Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz arkadaşlar. Prizmalar Geliştirici Test 3 ile birlikteyiz. İlk sorumuza bakarsak arkadaşlar. Bir dikdörtgenler prizmasının farklı 3 yüzeyinin alanları 16 cm², 12 cm² ve 27 cm² olduğuna göre bu prizmanın hacmi kaç santimetre küptür diye sorulmuş bize arkadaşlar. Bir dikdörtgenler prizmamız varmış arkadaşlar. Farklı 3 yüzünün alanları demiş bize arkadaşlar. O zaman ayrıtlarımıza A, B, C dersek. Bir taban alanımız var arkadaşlar. A çarpı B 16'ymış. Bir yan yüz alanımız var arkadaşlar. B çarpı C 12'ymiş. Bir de ön yüz alanımız var arkadaşlar. O da A çarpı C 27'ymiş arkadaşlar. Bu arada bize hacim sorulmuş. Prizmaların hacim formülü taban alanı çarpı yükseklikti. Taban alanımız A çarpı B çarpı yüksekliğimiz de C. Bize de bu soruluyor arkadaşlar. O zaman ben bunları taraf tarafa çarparsam arkadaşlar, A kare çarpı B kare çarpı C kare eşittir 16 çarpı 12 çarpı 27 gelir. Karelerden kurtulmak için arkadaşlar her iki tarafın karekökünü alırsam, karelerle karekökler birbirini götürdüğü için A, B, C diye çıktı. 16 dışarı 4 diye, 12 dışarı 2 kök 3 diye, 27 de dışarı 3 kök 3 diye çıktı. O zaman bunları çarparsak cevabımız 72 gelir arkadaşlar. Sıradaki sorumuza bakarsak arkadaşlar. Şekildeki dikdörtgen biçimindeki kağıdın köşelerinden ikişer santimlik eş kareler kesip üstü açık dikdörtgenler prizması elde edilirse bu prizmanın hacmi kaç santimetre küp olur diye bize arkadaşlar. Demek ki köşelerinden ikişer santimlik şu kareleri kesiyormuşum. Sonra da kenarları yukarı doğru katlayarak tabanı şu şekilde olacak bir prizma elde ediyormuşum. O zaman arkadaşlar ikişer santim olduğu için 14'ten 4'ü çıkartırsam burası 10 gelir. 8'den 4'ü çıkartırsam burası 4 gelir. Katladığımız için de burası da bizim yukarıya doğru geleceği için yüksekliğimiz de 2 gelir. Hacim soruyor bize arkadaşlar. Taban alanı çarpı yükseklikti. Taban alanımız 10 çarpı 4 çarpı yüksekliğimiz 2'den cevabımız 80 gelir arkadaşlar.
Diğer sorumuza bakarsak, dik üçgen dik prizmada AB dik BE, DC dik CF, AB 3 santim, AE 5 santim, BC 6 santim olduğuna göre prizmanın hacmi kaç santimetre küptür diye sorulmuş bize arkadaşlar. Prizmanın hacim formülü taban alanı çarpı yükseklikti. Dik üçgen dik prizma dediğine göre demek ki bu dik üçgenlerimiz bizim tabanlarımız arkadaşlar. O zaman taban alanını bulmak için dik üçgende özel üçgenden yararlanırsam 3, 5 olduğuna göre 3, 4, 5 üçgenidir dedim. O zaman taban alanımız 3 çarpı 4 bölü 2 çarpı yüksekliğimiz de 6'dır arkadaşlar. Buradan da cevabımız 36 gelir arkadaşlar. Sıradaki sorumuza bakarsak, şekildeki dikdörtgenler prizmasında GL eşittir LC, AB 8 santim, BC eşittir EK 4 santim, KA 2 santim olduğuna göre KL uzunluğu kaç santimdir diye sorulmuş bize arkadaşlar. O zaman burası 6 birimse arkadaşlar, GC de 6 birim olacağı için 3 3'tür dedim arkadaşlar. Hemen K noktasından bir paralel çizersek arkadaşlar, burası dik olur dedim. Burası 2 birimse burası da 2 birim olacağından yukarıya kaldı 1 birim arkadaşlar. Bu arada bu çizdiğimiz doğru AC ile aynı doğrudur. Uzunlukları birbirine eşittir. O zaman AC uzunluğunu bulmak için arkadaşlar hemen şu dik üçgende bir Pisagor yaparsam ya da bir kat 2 kat üçgeninden kök 5 katı olacağından 4 kök 5 gelir. Burası 4 kök 5 ise burası da 4 kök 5 olacağından şimdi şu dik üçgende bir Pisagor yaparak x'imizi bulabilirim arkadaşlar. Buradan x kare eşittir 4 kök 5'in karesi artı 1'in karesi dedim. Buradan x kare eşittir 80 artı 1'den x kare eşittir 81 gelir. O zaman x'imiz de 9'dur arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar.